Antidopingle ilgilenen bir kurum. O kuruma bağlı şu anda. Yapılan bütün yarışmalarda birileri seçiliyor ve dopingten geçiyor. Kontrolden geçiyor.
Ne
Tabii tabii.
Hadi canım.
abi, bilardoda neyin dopingi?
Tabii. Ceza alan var yani. Ya hayır, yok öyle değil de bir takım mesela sakinleştirici şeyler var, ilaçlar var.
3 top yerine 4 topla oynayan mı var anlamadım ya. Bak 3 top, ben de ilkel.
İşte konsantrasyonu artırıcı ilaçlar falan var. Onları kullanmak yasak.
Görüyor musun bak fenler nasıl
Tabii.
<laughs> Ama yani
Tabii.
ilerlemiş, görüyor musun?
şu tekabüt
Ama tabii yani bilmiyorsan onun bir faydası olmaz. Bana bazen soruyor. Semih abi diyor, acayip konsantre oluyorum ama diyor sayıyı alamıyorum diyor. Peki dedim vuruşu biliyor musun? Yani belki de bilmiyorsun. <laughs> Yani. Hani ne bu? Neyine konsantre olacaksın yani? Tabii ki belli bir seviyenin üzerindeki oyuncular için geçerli. Yani yoksa hani alt seviyede bir oyuncu istediği kadar ilaç alsın, yok yani olmaz.
yok yani.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Sonra ha?
Hani Kore mevzusu yaptık ya. Bu hani <clears throat> bazı dilleri konuşmak falan filan hani gittiğin, gördüğün, relasyonda olduğun için gerekli oluyor tabii ki.
Evet.
Sen daha iyi bilirsin.
Eğlenceli oluyor diyelim ya.
Sen çok eğleniyormuşsun, onu duyduk, onu biliyoruz.
Yani evet.
Fakat Korece yazmak yani böyle bir hani yazı merakı mı yoksa bir gereklilik mi doğurdu bunu?
Gereklilik değil aslında, Kore alfabesi çok zor değil. Yani 23 tane şey var, o kadar işaret var.
23 iyi. Bak 6 eksik bilgi.
O kadar. Bir de heceler var, bazı heceler var, onları öğreniyorsun.
Ha.
Yani o kadar böyle hani komplike gibi gözüken ama komplike değil. Ben niye öğrendim onu söyleyeyim yani kendi adımı yazmayı en azından.
Hiç değilse 2 gün sonra bir Koreli'ye kafa atarsam özür dilemeyi bileyim diye.
Ya da birazcık hayır, yani en azından öyle birazcık okuyabiliyorum, çözüyorum falan kendimce ama yani hani dile hakimim falan diyemem, öyle bir şey yok.
Ya.
Ama öğrenme hikayem şu. 96 yılında bir Dünya Kupası yapılıyor Kore'de. Ben de o zaman seri başı oyuncuyum. Sonradan gittim ben. Bizim Türk oyuncular o zaman tabii İngilizce falan bilmiyorlar. Şimdi biraz öğrendiler ama Türk oyuncular da eleme gruplarında oynayacağı için kafileyle beraber hepsi Kore'ye gidiyor. Şimdi Koreliler bunları tanıyor. Başka turnuvalardan Türk bunlar. Korelilerde İngilizce yok. Bizimkilerde de yok. Nasıl anlaştıklarını düşün artık. Gidip gidip Koreliler bizim Türklere, Türkler de aç kalmış orada.
Eyvah.
Tamam mı? Ulan Kore yemeği zor falan filan, hani bilmiyorlar o mutfağı, o kültürü filan. Aç kalmışlar abi. Her seferinde de Koreliler bunlara gelip gelip şey diyormuş. Oo, şıgını, very good. Şıgını, very good falan yapıyor. Ulan şıgını ne, şıgını ne, şıgını aşağı şu. Vallahi yemek falan zannetmişler yani. Hani bizimkileri yiyemiyorsunuz, hani şıgını falan.
Ne abi şey? Şıgını yiyin yani.
Geldim ben 3-5 gün sonra işte neyse turnuvaya. Ya dediler Semih bu şıgını ne Allah aşkına, gelip gelip bize şıgını şıgını diyor. Dedim benim.
Nasıl sen?
Benim adımı söyleyemiyorlar abi. Saygıner diyemiyor.
Şıgını.
Şıgını diyor.
Şigını.
Şıgını aşağı, şıgını yukarı.
Bakmış orada harfleri de okuyamıyor ya.
Bu ne?
Şıgını aşağı, şıgını yukarı.
Bu ne abi? Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu ne şimdi? Bak ismimle benzemiyor.
Sürekli.
Bak Zaygına var, Almanlar söylüyor. Seygına diyen var, Japonlar. Ama şıgını ne abi?
Hiç alakası yok.
Sürekli uluslararası ezildiğinin farkında mısın?
Evet, çok ezildim. Ben neler çektim abi.
Abi garson muamelesi, şıgını, yemek muamelesi.
Evet. Neyse ama hepsinden kendime şey çıkarıyorum. Yani <coughs> hırs yapıyorum.
Ne çıkarıyorsun şıgınıdan?
Ya ne çıkardım onu söyleyeyim. Ya dedim ben bunu öğreneyim ya. Bu böyle şıgın şıgın olmaz. Tamam mı?
Ben de onlara isim takayım
Şimdi her
Bir yere kadar.
yani ne ya?
seferinde Saygıner falan diyoruz ama öğrenemiyorlar abi. Zor geliyor. Çünkü okuyunca şıgını diye okuyor onu. Harfler acayip ya. Bir şeylere benzetiyor onu falan. Japonların L'si gibi böyle L, R'dir, R, R falan ekidir. Neyse dedim ben ismimi yazmayı öğreneyim. Bir iki sene sonra yine bir turnuva oldu falan. Gittim, herkes bekliyor. Oo şıgını şıgını falan diye geliyorlar şimdi.
Tamam.
Ulan komik. Şıgını kim? Hani bakmıyorum bile.
<laughs> O derece.
Hani şıgını kim ya? Neyse. İşte flyer hazırlamışlar böyle imza atılacak falan ya millet de geliyor şimdi. Oo şıgını diyor. Sign please. Sign please diye geliyor şimdi bana. Ben de tabii diyorum, alıyorum. İşte ismimi yazıyorum böyle imzamı atıyorum. Sonra alta Korece. İsmimi yazıyorum önce Semih diye. Yanındaki böyle yapıyor bak, yukarıdan bakıyor böyle. Oo, Korean writing. Very good, very good. Hani zannediyor ki ben Korece yazıyorum. Saygıner'e bir yazmaya başlıyorum abi. Böyle yapıyor. Saygın o. No şıgını.
Abi adam bak.
Hani biz diyor bunca yıl diyor şıgını biliyorduk. Meğer diyor Saygıner'miş diyor.
Abi.
Hani bana şey muamelesi yapıyor.
Görüyor musun sen?
Doğru adam mı lan acaba?
Federasyona buradan sesleniyorum şu kamera.
Yani. <laughs>
Federasyona buradan sesleniyorum. Adam şogun.
Ya şogun.
Adam şogun. Şıgını muamelesinden kurtarın ya.
Ve sonra sonra öğrendiler abi. Ve kağıdı alıyor bak şimdi. Elinde şöyle bir şey var abi, tamam mı? İşte imzalamışım ben mesela, turnuvada hazırlanmış. Böyle yapıyor. Bir de dilleri de şey, thank you diyor, tamam mı? Hani kızıyor gibi böyle. Sonra alıyor böyle yapıyor.
Kızıyor gibi.
Aa, say gonna. Oh. Oh, difficult, difficult. Oh, say. Zor geliyor adama. Yıllarca öğrenmiş onun şeygını, şıkını, şıkını diye.
O kısmına takıldım ben.
Evet. Böyle yapıyor.
Oo şıgını diye.
Oo, böyle yapıyor.
Erotik biraz çünkü yani.
Türk gider Koreli'ye dilini unutturur abi.
Oo, saygına.
<laughs> İşte
Vallahi öyle ya. Peki federasyon destek oluyor mu sürekli sana?
Komik ya. Federasyon yok. Benim onunla işim yok ya. Boş ver.
Niye?
Yok.
Ha?
Geçelim o konulara.
Geçelim konu.
Yani.
Niye ama işte o
Orada enteresan şeyler oluyor tabii ama çok hoş hikayelerde yaşıyoruz tabii canım şimdi yani.
niye canım hani davet alıyorsundur falan hani. Ben o konuyu açmaya <laughs> çalışıyorum farkındaysan ya.
Federasyondan. Federasyondan davet evet alabiliriz. Bir kokteyl falan olursa belki tabii.
programlara katılma daveti falan gibi
Hani.
Yok şimdi tabii o konuyu deşmeyelim.
şeyler oluyor.
Değişme, girmeyelim o konuya tamam.
Deşmeyelim, muhabbet konusu yapalım. Ama tabii çok güzel şeyler yaşıyoruz.
Mesela.
Yani şimdi hani yöneticiler geliyor mesela bizle yurt dışına falan.
Hı hı.
Ha.
Hani sporu yönetiyor. Yönetici.
Evet.
O öyle diyor yani yönetten türetmiş onu. Yönetçi.
Onlar sana Koreliler gibi buyurun.
Buyurun. <laughs>
Aa güzel çay geldi.
Ha, ben de hakikaten dedim biri çalıyor kapıyı.
Aa. Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Yani bizle yurt dışına gelen tabii bir sürü yöneticiler oluyor.
Aha.
Onlar yönetici diyor ama biz hani yönetici diyoruz yine.
Sağ ol kardeşim.
Konuyu tabii bilmiyorlar. Konuyu bilmemelerinden dolayı bir sürü enteresan anekdotlar yaşayabiliyoruz. Yani mesela işte Bilordo diyor.
Bilordo.
Bilordo.
Dünya Bilordo şampiyonu diye.
Bilordo. Evet.
Evet.
Şimdi bilmiyor çünkü. Onun da yani yazık. Ona demiş ki mesela hani Fransa'ya da gidelim. Oraları da görelim. Güzel oralar. Hani o mantıkla geldiği için
Tabii bunlar atama sistemi.
sporla falan çok şey yapmıyor. Yani hani yani onun ilgilendiği kısım şu mesela top gidiyor.
İlgisi yok ya.
Yani böyle Allah değmedi falan diyor. Yani <laughs> öyle zannediyor. Çünkü hani yanından geçerken hani bir değse tamam ya Türk şampiyon abi. Hani öyle bakıyor olaya. Hani bizim bilerek değdirdiğimizi bilmiyor.
Ama bizde de öyle değil midir ama hani 3 bant 3 bant diyebiliriz hepimiz.
Yani.
Yani bir sürü adam cahil bu konuda.
Tabii.
Ben dahil. Yani biz 3 bant falan hani böyle bir heyecanlı. Çünkü bak bir hikaye var. Biz öğrenciliğimiz zamanında Oğuz Aral'ın dersi var. Semih belki sana ilk defa anlatacağım bunu yani.
Buraya koyayım ya. Evet dinliyorum. Pardon çok affedersin.
Oğuz Aral'ın dersi abi bize hani ders pandomim dersi olduğu için tight giymemiz gerekiyor.
Olmaz o.
Biz de Bakırköy çocuğuyuz yani pandomim falan hani bunlar. Biz de kaçıp kaçıp bilardo oynamaya gidiyoruz. Abi bir gün gene kaçtık. Rahmetli Savaş Dinçel abi orada oturuyor. Allah değil Mahmut Hoca.
Aa Savaş abi rahmetli oynardı yalnız.
Dur şimdi dur.
Ha.
<laughs> Mahmut Hoca gibi yakaladı bizi abi. Öyle yaptı. Gelin bakayım. Bir anlaşma yapalım. Şimdi bilardo oynayacağız sizle. Siz yenerseniz derse girmeme hakkınız var. Ama ben yenersem o taytlar giyilecek. Biz de şeyiz yani mahalle çocuğuyuz.
Tabii.
Bilardoyu biliyoruz.
Yeriz biz hocayı falan.
Yeriz dedik. Aynen öyle
<laughs> Tabii.
Ne kadar bilebilir ki hoca yani
yeriz dedik.
Tabii, tabii.
hani.
Ha yani yaşlı başlı insan biz şeyiz, genç, dinamik insanlarız yani.
Tabii. Tabii.
Tek sayı alamadık. Peki dedik hoca hani nereden?
Böyle bekliyorsun, ıslak elde bekliyorsun böyle bu.
Tabii aynen. Bir süre sonra ıstakayı da bıraktık.
Yanındakine verseydin biraz da sen oyna falan.
O da o yok biraz da sen tut diye en fazla verebiliyor. Hiç oynayamadık. Sonra dedi ki ben Semih'le haftada bir maç yapıyorum dedi rahmetli.
Tabii biz o dönemlerde sizin kaç senesinden bahsediyoruz?
1992-93 tabii.
E işte tam.
Tabii.
Nişantaşı'nda salon var. Sürekli gidip geliniyor falan. O aralarda tam onların en yoğun oynadığı dönem. Siz kötü döneme denk gelmişsiniz.
Biz kötü dönemde en fena.
3-4 sene önce olsaydı belki. Hani belki bir şansınız olurdu.
Belki. Bir ilerledi diyorsun.
Ama giydin mi taytı?
Hı? Giydim ama şöyle söyleyeyim.
Yakıştı mı?
<laughs> Likra tight giydim. Parlak olanlardan. Kendim gidip almadım. Kız arkadaşlardan rica ettim.
Evet.
O likra tight konusundan derhal kurtulursak çok sevinirim ya.
Ama sen bir sürü...
Tayt giymiş ya.
Ya tamam muhatap olmayalım artık o tarafla Semih'ciğim yani.
Giydim ya sonra. Tabii canım ya.
<laughs>
Yani. Baba yani hakikaten. <laughs> Yani.
Yani senle antrenman yapan çok adam var ama ya.
Rahat olun ben yokmuşum gibi.
Evet. Değil mi?
Nasıl oluyor antrenmanlar peki?
Çok var yani.
Kolay abi.
Nasıl?
Birkaç gereç lazım.
Ne gibi?
Yani işte bir güzel rahat bir koltuk.
Hı hı.
Yani çay kahve.
Yeterli diyorsun. Ha yani.
Sudoku. Yani kitapçık olarak. <laughs>
<laughs>
Kolaymış.
Peki ne zevk alıyorsun abi bundan?
Ya tabii işin esprisi bu canım yani. Ya şimdi bizim antrenmanımız da çok tuhaf abi. Şimdi bazen Abi diyor seni bir seyretmeye gelelim falan diyor. Kulübe geliyorlar. Ben de kulüpte antrenman yapıyorum. Hani şov yapmıyorum ki. Antrenman yapıyorum. Zayıf olan yönlerimi çalışıyorum. Atıyorum bir pozisyon var mesela benim kendimi daha zayıf hissettiğim, onu çalışıyorum. 100 kere vuruyorum falan aynı pozisyonu.
Yoksa niye antrenman yapacaksın?
Şimdi sıkılıyor. Gelmiş ya güzel bir şey görmeye geliyor böyle. <laughs> Falan diye. Bir süre sonra yüz değişiyor. Hani
Tadı kaçıyor ya.
ulan hep aynı ya, bu ne ya falan gibi laf atıyor arada.
Hep aynı ne ya?
Ya diyor Semih abi hani böyle bir değişik bir şeyler falan. Diyorum ki ama bu vuruşlarım zayıf, onları çalışmam lazım benim diyor. Abi diyor senin zayıf tarafın olur mu ya diyor. Bak şimdi. Olur mu diyor. Mantalite de öyle yani. Ben her şeyi mükemmel yapıyorum. Oysa ki öyle değil.
Ama öyle sanıyoruz.
Yok yok öyle değil. Eksiklerimiz var abi. Ben 5 yıl öncesinden daha iyi oynuyorum şu anda. Kesinlikle.
Ama 5 yıl önce de şampiyondun.
Ama şampiyon olmakla ilgili bir şey değil bu. Yani oyunu bir resital gibi düşünelim. Yani oyunda bir hakimiyet var. Hani en üst bir bölge var. Oraya hep ulaşmaya çalışıyorsun ya. O yolculuk esnasında ilerliyorsun aslında. Şampiyonluğun dinamikleri farklı. Orada farklı tercihler yapabiliyorsun. Stratejini ona göre kurgulayabiliyorsun. Heyecanlar var. Ya bir sürü şeyin sonucu bir şampiyonluk. Ama bir resitaldir aslında tek başına.
Peki bu git.
Çünkü bilardo tek başına oynanır. Yani aslında tek başına oynanır yani.
Tek başına. Diğer arkadaş sohbet için var.
Çıkarsın, oturur yani o oturur.
Yani iki muhabbet edeceğin.
Öyledir, ben de otururum. Yani benim de oturup beklediğim anlar vardır yani. Böyle beklersin falan. Yani. Ne yapacaksın?
Peki bir şey söyleyeceğim. O hani programlar gerçekten o böyle bekleme hali, o asil duruş falan bilmem ne.
Evet.
Hiç pisleşen olmuyor mu?
Bizim şeyde yok yani. Bizim sporun dinamiklerinde yok.
O sporda yok öyle bir şey değil mi?
Yok.
Yani çünkü ben hani televizyonda izliyorum falan hani gerçekten çok asil, çok kaliteli insanlar.
Evet. Şimdi asaletin dışına çıkılıyor zaman zaman istemeden. <laughs> Şöyle söyleyeyim.
Hı. Nasıl oluyor onu söyle.
Blomdahl'la oynuyordum 95 yılında Fransa'da. Çok uzun bir seri yaptım. Yani o güne kadar yapılmış en uzun serilerden bir tanesiydi. 12 dakika falan sürdü. Yani adam 12 dakika oturdu. 12 dakika masaya hiç gelmedi.
Fenaymış ya.
800 kişi falan var seyrediyor böyle Fransa'da. Sıra ona geldi. Kaçırdım. Kalktığında şöyle yaptı.
<laughs>
<laughs> Yani bu biraz pek asil değildi yani.
Pek asil değil ha.
Hani yapıştı oğlum ne yapıyorsun hani.
Asillikten uzak bir hareket.
<laughs>
Asillikten uzak bir hareket.
Peki şeyi soracağım.
Evet.
Bazı fotoğraflar var elimizde seninle ilgili.
Öyle mi?
Onları bir görelim mi?
Görelim.
Üzerine konuşalım hatta.
Tamam.
Tamam. O fotoğrafları verelim de ya.
Nerede?
Çünkü hani senin
Hazır mı?
Direkt fotoğraf olarak mı veriyorsun?
direkt fotoğraf yani.
Ya bakıyoruz buradan.
Tabii tabii.
Ha tamam.
Hayır bu albüm tanıtımı vardır ya.
Ha bu şey kızgın abi.
Ha. Bu ne bu poz? Yani
Gelirsem
yani onu bir söylesene, şu poz neyin pozu?
sen ne diyorsun oğlum falan
Ya
Yani çünkü çok
gibi bir şey. <laughs>
<laughs> o istiyor.
şekil bir poz. Yani asalet tamam falan da hani bir dakika benim içimde başka bir artistik yan var. Onu açığa çıkarmak istiyorum.
Ya şöyle anlatayım. Aslında albümün fotoğraf çalışmaları esnasında şöyle bir albüm, müzik, şarkılı böyle.
Albüm derken müzik. O konuya geleceğim zaten.
Tabii tabii.
He.
Albümün işte Nisan'da çıktı albüm.
Hı hı.
Fotoğraf çalışmaları esnasında şöyle bir fikir geldi aklıma. Çünkü Türk müziği şarkılarından oluşan bir albüm yaptım. Ve şarkıların hepsi çok güzel hikayeler anlatıyor. Ve çok güzel bir duygu durum anlatıyor.
Dedim ki ya her şarkının kendine ait bir duygu durumu var ve ben bunu acaba oynayabilir miyim? Kamera karşısında.
Doğru yaklaşım.
Şarkı neyi anlatıyorsa ben
Ben tamam.
Süper bağladın, doğru yaklaşım değil konuyu.
o pozu, o hisleri vermeye çalıştım fotoğraf çekilirken ve nispeten de başarılı oldu diyebilirim. Yani işte bir Gizli Aşk Bu adlı şarkıdaki fotoğrafımla efendim Ayrılık Rüzgarı'ndaki fotoğrafım aynı değil mesela. Yani hiçbir aynı değil. Kitapçık yaptım. Bütün şarkıların karşısına da fotoğrafını koydum. Ya aslında biraz onun altını çizmeye çalıştım.
Şimdi o
Bu arada da bu fotoğrafı Susma için beğenmiştim. Susma, konuş bir şeyler söyle.
bir fotoğraf daha var elinizde.
Yüzüme bakma öyle.
O konuya tekrar döneceğim ben, o albüm konusunda.
Gel.
Bir fotoğraf daha var.
Gel.
Sıradaki fotoğraf.
Bakalım.
Burada bir temizlik hali değil mi?
Tamam. Vietnam bu. Bu Vietnam.
Vietnam'da.
Evet, Vietnam'da.
Bu temizleme hadisesi ne abi? Onu bir anlatsa. O bahsettiğimiz hani smokin diyen hani. <laughs>
Şimdi temizleme hadisesi yok. Yani bu asistanlık yaptı bana.
Heh.
Sao kızın ismi de.
Sağ olsun. He.
Evet, yani ilk 3 gün ben İngilizce konuştuğunu anlayamadım. Öyle söyleyeyim.
Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Yani
Bu hani
Meğer İngilizce konuşuyorum.
meğer İngilizceymiş.
ama bilardo oynuyorsunuz. Konuşmaya niye ihtiyaç var? Kesinlikle anlamış değilim.
Hayır, bir sürü yeri gezdik. Bizi Vietnam'ı tanıttılar. Sonra geldik burada bir sayfa haber yaptık filan. Yani birilerinin bana anlatması gerekiyordu bir sürü şeyi.
Ha, rehberlik anlamında.
İlk 3 gün gerçekten bu konuda iyi olduğumu düşünüyorum. Yani duyarım farklı.